Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Hmm, size İzmir siparişinde olduğumu söylemiştim arkadaşlar. İzmir siparişimdeyim ve İzmir siparişinde e, örümcekli modellerimden bir sürü var demiştim arkadaşlar. Şimdi yine bir örümcekli model yaptım. Hatta ben e, yazmaya yaptım, modeli bitirdim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ve oradan takipçim bunun detaylı yapım aşaması var mı? Atar mısınız lütfen, ben yapıyorum, altı bozuluyor dedi arkadaşlar. Bana D M'den atmış mesaj olarak. Ben de en kısa sürede çekeceğimi söyledim. Herhalde iki üç gün önceydi. Ve çek, e, çekeceğim inşallah arkadaşlar. Bu videoda o modeli anlatacağım. Yine örümcekli bir model ve bu örümcekli modellerde görüyorum ki takipçilerim hem YouTube'da hem de Instagram'da yapmaktan korkuyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum, yapmaktan korkmayın. Ee, tabii ki ilk yaptığınız örümcekli model, dibi sürekli örümcekle giden e, model de tutarsızlık olacaktır. Yani örümceklerin biri küçük biri büyük olacaktır ama rahatlayabilmeniz için de mutlaka örümcekli bir model yapmanız gerekiyor ki aslında hiç zor olmadığını göresiniz arkadaşlar. Asıl modele başlamadan takipçimin istediği modeli anlatmak istedim sizlere arkadaşlar. Yazmam Reyyan marka dediğim gibi, ip numaralarım iki tane ip var burada arkadaşlar. Sadece modeli size anlatmak için iki tane ip kullanacağım. Ama siz elbette ki bu modelde, bu örümcekli rengarenk modellerde bu yazmanın içindeki, normalde bu yazmaya o modeli yapıyor olsaydım pembesini de, grisini de, toprak rengini de, kahvesini de, hardalını da, kiremitini de, hepsini de kullanırdım arkadaşlar. Sizler de modeli yapmaya karar verdiğinizde tüm renkleri kullanın. Ben e, size bu videonun sonunda bitirmiş olduğum İzmir için yapmış olduğum siparişi, yani yazmadaki bitmiş halini göstereceğim. Burada sadece yapım aşamasını anlatacağım ve yazmadaki bitmiş halini, modeli detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Ve ben o yazmaya tam bu model için tam altı renk e, kullandım. altı renk ip kullandım arkadaşlar. Size modeli anlatırken sadece iki tane ip kullanacağım. Biri alt zemin, biri de üst zemin için. Yeşil ipim Leylak marka dört yüz yetmiş yedi numara arkadaşlar. Şöyle koyu tatlı bir yeşil. Ve bu renk olarak kullanacağım da e, turkuaz altın başak beş yüz beş numara arkadaşlar. Hemen e, çok fazla konuştum, farkındayım. Hemen size alt zeminden yapım aşamasını anlatmaya başlıyorum arkadaşlar.
Herhangi bir tığ battısının içine sık iğnesiyle ipimi sabitledim. İlk etapta ilk sabitlediğim içi ipi bir tane sıkı zincir çektim arkadaşlar. Şimdi uzunca bir örümcek çekiyorum. Şu şekilde bayağı uzun bir örümcek çektim. Sıradaki tığ battısının içine sabitledim. Tekrardan uzun bir örümcek. Sıradaki tığ battısına sık iğnesiyle sabitledim. Uzun bir örümcek. Sıradaki tığ battısının içine sık iğnesiyle sabitliyorum. Uzun bir örümcek. Sıradaki tığ battısının içine sık iğnesiyle sabitliyorum. Uzun bir örümcek. Sıradaki tığ battısına sabitliyorum. Uzun bir örümcek. Sıradaki tığ battısının içine sık iğnesiyle sabitliyorum. Uzun bir örümcek. Sıradaki tığ battısının içine sabitliyorum. Uzun bir örümcek. Sıradaki tığ battısına sabitliyorum. Uzun bir örümcek. Sıradaki tığ battısına sık iğnesiyle sabitledim. Son kez. Uzun bir örümcek. Hemen sıradaki tığ battısına sık iğnesiyle sabitliyorum. Model için bana bu kadar örümcek yeterli arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimi kopardım burada. Size modeli anlatmak için bana bu kadar örümcek yeter. Örümceklerinizi uzun çekmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen renkli kısma geçiyorum. Renkli ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar iki zincirle. Şimdi yine yazmanın düz yüzünden doğru devam edeceğim arkadaşlar. Örümceklerin çekilecek kısmı her zaman söylüyorum bellidir. Ön tarafta zaten yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane örümceğimi tuttum, yukarı doğru sıkıca çektim arkadaşlar. Şimdi sık iğnesiyle tüm örümcekleri sabitledim. Şöyle şunu bir yakacağım arkadaşlar.
Tüm yedi tane örümceği yukarı doğru çekip sabitledim ve ortada da bir yuva oluştu arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çekiyorum. Şöyle tersine döndüm örümceklerimi. Şurada ortada oluşan araya sık iğnesiyle sabitledim. yedi zincirli minik bir yuva oluştu arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım tığıma. Şöyle tekrardan düz yüzüne döndüm arkadaşlar modeli. Girdim yuvanın içine. iki ve iki çıktım. iki tane trabzan oldu üç zincirle beraber arkadaşlar. Tekrar bir kere tığıma doladım. Yuvaya girdim. iki ve iki çıktım. Üçüncü trabzanım. Bir kere doladım tığıma. Yuvaya girdim. iki, iki çıktım. dört adet trabzan oldu burada arkadaşlar. üç zincir çektim, girdim yuvanın içine, sık iğnesiyle sabitledim. Şu şekilde toplam beş tane trabzan oldu arkadaşlar. Tekrardan bir, iki ve üç. Bir kere doluyorum tığıma. Yine yuvama girdim. iki, iki çıktım. üç zincirle beraber yine iki trabzanım oldu. Bir kere doluyorum tığıma. Yuvama girdim. iki ve iki çıktım. üç trabzan, bir kere doladım, yuvaya girdim. iki, iki çıktım, dört trabzan. Tekrardan üç zincir, sık iğnesiyle yuvaya kapattım. Tekrardan üç zincir, bir kere doluyorum, girdim yuvaya, iki, iki çıktım. Bir kere doluyorum, girdim yuvaya, iki, iki çıktım. üç trabzan, bir kere doluyorum, girdim yuvaya, iki, iki çıktım. Yine dört tane trabzanım oldu arkadaşlar. Ve üç zincir çekip sık iğnesiyle yuvaya kapatıyorum. Ve burada bir zincir çekip modelimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Sizinle beraber yapmış olduğum ütüsüz model bu şekilde arkadaşlar. Ee, çok da tatlı oldu gördüğünüz gibi ütüsüz. Örümcekleri gayet birbirine denk. Ben size İzmir'e sipariş olarak yapıp bitirdiğim yazmada modeli detaylı bir şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelimin bitmiş hali arkadaşlar. Dediğim gibi bu sipariş olarak gidecek. Ee, çok güzel oldu. Ben bunu paylaştığımda e, Instagram'dan takipçi modelin yapım aşamasını detaylı bir şekilde sizden istiyorum diye yazdı arkadaşlar. Ben de bugün fırsat buldum ve hemen çektim arkadaşlar.
Ve videoyu da ayarlayıp hemen bugün de kanala atacağım inşallah. Şöyle size yakından göstereyim. Bu örümcekli modelleri yapmaya korkmayın arkadaşlar. Elinizin alışması için, örümceklerin düzgün çıkması için elbette ki birkaç tane örümcekli modelinizin elinizden bozuk çıkması gerekiyor arkadaşlar. Hiç yapmazsanız hiçbir zaman alışmayacak eliniz. Bozulma oluyor, yapamıyorum diye bana mesaj atan çok takipçim var arkadaşlar. E, bozulma olmuyor tabii ki. Örümceklerin boyunu tutturamamaktan kaynaklanan bir orantısızlık vardır. O da bozuk gösteriyordur modeli arkadaşlar. Tam altı renk kullandım. Yazmanın içindeki tüm renkleri kullandım. Çok da yakıştı arkadaşlar. Modelimi çıkaracak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.